Sizlerle birlikteyiz. Ben Doğan ve yanımda KJ, bizim yazılarla uğraşan ve benim her şeyim, sağ kolum, can damarım Caner yanımda. Caner, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Doğan abi.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun iyiyiz.
İnşallah güzel bir programla beraber gün doğana kadar beraber güzel eserleri, güzel şarkıları çalmaya devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Hemen istersen fazla sözü uzatmadan mesaj numaralarımı, nasıl mesaj yollayacaklarını değerli izleyenlerin, dinleyenlerin bununla ilgili bir duyurunu yap. Hemen programa başlayalım istersen.
Bizden istedikleri türküyü yayınlamamız için Erzincan yazıp bir boşluk bırakıyoruz. İstediğimiz türküyü ve mesajımızı yazıyoruz. Ardından 3929'a gönderiyoruz.
O zaman sözü fazla uzatmadan güzel bir türkü yollayalım değerli dinleyenlerimize. Herkese tekrar hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Her şey dilediğimiz gibi olsun. En güzel dilekler bizim olsun. Hadi gelsin bakalım. Tekrar biz arkasından buradayız. Sizlerden mesajları özellikle bekliyoruz.
Ellerin elimde, gözlerin gözümde, ben sensiz yapamam yaralım. Öyle çok sevmişim, canımı vermişim, bu yürek sensiz yaralım. Öyle çok sevmişim, canımı vermişim, bu yürek sensiz yaralım. Denedim olmuyor, yokluğunda olmuyor, bu yürek sensiz olmuyor. Denedim olmuyor, yokluğunda olmuyor, bu beden sensiz olmuyor. Yaralım, yaralım.